Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, Paris'ten e, bahçeme maya ile gübre yapımını göstereceğim. E, bira, bira mayası dedikleri bu ekmeklere koyduğumuz mayayla e, toprağımızı gübre, gübreleyebiliyoruz ve e, bitkilerimizi bitkilerimize gerekli olan mineralleri verebiliyoruz ve gerçekten de çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Ben bugün hazırlıyorum. Ee, ölçü olarak da iki litre suya iki tane e, kabart iki tane mayamız var. iki paket mayamız. İkisi on gram. on gram mayamız var. Onu koyacağız. Hatta bakalım şimdi. Bakalım kaç gram? Evet. beş gram. beş gramdan iki tane mayamız var. on gram maya koydum ve bir, bir tane de bir iki tane de şeker attım. Çünkü daha kolay mayalanması için önce bir süre bekleteceğiz. Biraz kabarmasını sağlayacağız. Evet, biraz kabardıktan sonra sizlere nasıl uygulandığını göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ben salatalıklarımın yanındayım. Ee, mayam biraz kabardıktan sonra ben onu iki litre suyla karıştırdım. Böyle. Ee, bunun içine koydum. Şimdi bunların e, dibini maya, e, bu gübreyi dökmeden önce diplerine biraz sulamamız gerekiyor. E, kuru olarak döktüğünüz zaman belki kökleri e, zarar görebilir. Onun için hepsinin dibini e, bu, bu gübreleri, hangi gübreyi yaparsak yapalım e, diplerini kesinlikle sulamamız gerekiyor ve e, direkt dibine de dökmememiz gerekiyor. Evet, hepsine e, hepsine bir su bardağına yakın azar azar böyle kenardan veriyoruz. Kökünü görelim. Evet. Görüyoruz. Bir hafta sonra arkadaşlar bu verdiğimiz gübrenin etkisini bitkilerinizde göreceksiniz. İnşallah ben de göreceğim. Evet. Böyle.
Evet, bazen dibine doğru da gidiyor. Evet, kökleri. Bunlar acur arkadaşlar. Burada acurdan fazla ürün elde edemedim hiç ama her yıl tekrar tekrar deniyorum. Bakalım göreceğiz. Evet arkadaşlar. Bahçemi de sizlere göstereyim. Evet, fasulyelerim. Evet, kabaklarımız arkadaşlar. Elimizden geldiğince organik olarak yetiştirmeye çalışıyoruz mısırlarımız. Burada bal kabaklarımız ve burada da at gübremiz var arkadaşlar. Yanması için buraya bıraktık. Evet. Domatesler, biberler gördüğünüz gibi. Allah herkese nasip etsin. Gerçekten toprakla uğraşmak çok güzel. İnsanın enerjisini artırıyor, negatif enerjimizi alıyor. Pozitif enerji. Domateslerim çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi. Onlar önceki diktiğimiz domateslerdi. Şunlar, bunlar benim kendi fidelerim arkadaşlar. Bunları ben kendim tohumdan yetiştirdim. Orayı hazır almıştım. Üzümlerimiz de var inşallah. İnşallah sizlere üzümden yaptığım malzemeler, malzemelerin videosunu çektiğimde de sizlere aktaracağım. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.